Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir videoyla daha karşınızdayım. Ay Festivali'nin özel dükkanı altı tane teklif geldi. Bunlardan dördünü bu videoda satın alacağız. Desteklenen içerik üreticisi koduna da Emre'yi yazdık. Sağ üstte görüyorsunuz. Sizler de herhangi bir satın alma işlemi yapmadan önce içerik üreticisi destekli Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Hazırsanız Ay Kraliçesi kostümünü alarak videomuza giriş yapalım. İyi seyirler. İlk olarak Ay Kraliçesi kostümünü alıyorum. Junior tavşanları çağıracağız. üç tane de efsanelik saldırısı patlatacağım videoda. Son üç saldırım kaldı bugün. beş bin altı yüz on yedi kupadayım. Türkiye sıralamasına girmeye çok az kaldı artık. Şöyle seç diyelim. Tavşan kostümümüzü de giydirdik. İkinci paketi satın alarak devam edelim. İkinci olarak seksen beşliği alacağım. İkinci teklifi de satın aldık. Üçüncü olarak inşaatçı iksiri olan on yedi T L'liği aldık. Son olarak da dekorasyon alıyorum. Buna da bir on yedi T L bayılalım. Yeni dekoru da aldık. Hemen köyümüze yerleştirelim. Şöyle kraliçenin yanına sihirbazlık gösterisi heykeli. Kraliçe çok iyi ya. Gerçekten ben çok sevdim son kraliçe kostümünü. O zaman sıra geldi Ay Kraliçesi kostümünü test etmeye. Kamerada bir sıkıntı var ya. Yanıp yanıp sönüyor böyle, renkler bir gidiyor bir geliyor. Anlayamadım. Son üç saldırı, beş bin altı yüz on yedi kupadayız. Bakalım bugünü kaçta kapatacağız. Bismillah diyoruz. İlk saldırıyı patlatıyoruz Ay Kraliçesi ile. Saldırı dedik. Ejder Ejderha Binicisi ordusu. Sıralama kasıyoruz. Diğer hesapta farklı ordular test ediyorum. Onların da videosu gelecek. Şimdi zehir kulesi var. Oraya aslında aşıttırırız da. T bombalar sıkıntı. Tam şu zehir kulesi kaya saçarlarını araya düşürsem tam zehir kulesinin üstüne düşüreceğim. Buket balonu kombin. Zeppelin geliyor. Püskürtücü bir buz.
İkinci görünmezlik. D bombaları oturttuk. Hadi alabildiğimizi alalım. Çok kötü oldu ya. Klon büyüsünün bir tanesi sola doğru gitti yanlışlıkla. Kalemle tıklayamadım yine. Tekte kalmayız da üçte gelmez. Orada tam zehir kulesinin üstüne indirecektim. Biraz öne indirdim. Gel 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 gel. Kale gelsin sonrasında atacağım şampiyonu. Oradaki çoklu cehennem kulelerini alalım. Zehir kulesi de yenileniyor şu an. Abo o binanın orada görünmezlik kulesi var lan. Ne tarafa gidiyorsunuz? Kötü oldu ya. Kralın dönmesi gerçekten çok kötü oldu. Kral oradan oraya nasıl döndün ya? Gözünü seveyim. Tekte kalmayacak saldırı senin yüzünden. Tekte kaldı ya. Vallahi billahi ya. Kraliçenin juniorlarını göremedim stresten. Vallahi saçma sapan bir saldırı oldu. Telafi edeceğiz. Çok kötü oldu ya. Sıralamayı kasarken böyle tek tek alınca aşırı moralim bozuluyor. Gidelim ikinci saldırıya. Hiç bekleme yapmadan ikinci saldırıya geçiyorum. Şimdi yine sıkıntılı bir köy. İki tane zehir kulesi. Şansımıza da full zehir kuleli köyler geldi. Şuradan gitsek. Tamam. Cehennem kulesinde indiriyorum. Şu ikinci. Şu üçüncü. Şu dördüncü. Şu beşinci.
Güzel temizlik yaptık. Ama monolit ve kaya saçar var hala. Biraz yürütelim bakalım kahramanları. Kraliçe orada gidip kraliçeye yem olacaksın değil mi? Şu elektrik atsanı da atayım. Özelliğini kullanmasın. Ejder biniciler. Kelle avcısı. Soldan şampiyon. Hemen duvar kırıcı. Merkezdeki duvar açtık. Soldan büyücü. Kralın özelliğini basıyorum. Monolit'e döndürmeye çalışıyorum artık askerleri. Bilerek erken bastım monolit alalım diye. Şu an iyi ilerliyoruz. Şuradan minyon. Rakip şampiyona yem olacağız. Kraliçe ya, kraliçe duvar açık ya lan. Bir sağa vuruyor, bir sola vuruyor. Yine kafayı yedi. Yine artık şampiyon. Daha bir dakikam var kraliçe. Aslında oradan gitmesi daha iyi oldu kraliçenin. Saçar alacak. Son okçumu da temizliğe gönderiyorum. Hadi kral, hadi kral. Arkadaş bir tane okçu gönderiyorum. Havan topu geliyor, ona vuruyor. Kraliçenin özelliği. Junior tavşanlar. otuz saniye aldık ya. Lan. Ay ben şov ağzımı. Lan yeter yeter kasırga bir sal artık bizi. Vay arkadaş ya. Az önce yapmak istediğim buydu. Temizliği yapamadık. Patates olduk ama ikinci saldırıda üçlük aldık. Ah be, üçlük kaçınca moralim çok bozuluyor. Son saldırımızı atalım birlikte. Junior tavşanlar nasıl ama? Efsane görünüyorlar. Yine mi bu düzen ya? Bıktım arkadaş bu düzenden. Ayvayı yedik. Sevmiyorum bu düzeni, sevmiyorum. Harbi kötü oldu bak. Tam şu görmezliğini o tarafa indireceğim. Koruyucunun özelliğini erken bastım. Bilerek.
Şu ikinci görünmezlik. Şu üçüncü görünmezlik. Açıl artık bina, açıl. Oh be lan, az daha inmiyordu vallahi billahi. Görünmezlik bir türlü bitmedi. Şuradan etrafı daraltalım diyecektim. Kartal aktif oldu. Ol bakayım kartal, sen de aktif ol. Şimdi bunlar yandan doğru gitsin. Püskürtücüye şöyle bir gönder. Şampiyon da gönder. Devam et, devam et. Ejder biniciler. Şampiyonun kalkanı fırlattık. Büyücü. Çabuk gelin ejderler. Sağlı sollu, sağlı sollu. Vurun bakalım cehennem kulesine. Şöyle kelle avcısı. Şu kartalı bir indirelim artık ya. Bas özelliği gitsin. İndir şu çokluyu. Lan niye bastım özelliği ya? Oy oy. Elimle üçlüyü verdim. Harbi diyorum, elimle üçlüyü verdim yine. otuz sekiz saniye. Ejderlere güvendim orada çoklu indirirler diye. Özelliği erkenden bastık. Duvar açacak diye. Duvar açtıktan sonra kraliçe kullansam özelliği üçlük gelecek. Videodayken böyle çok acele ediyorum. Alacağım üçlüyü kendim verdim. Süre yetsin diye o taraftan gönderdim ejderleri. Olmadı. Aslında şampiyonu sağdan gönderebilirdim ejderlerin altından. Solda da iş yaptı ama yüzde doksan iki. Kötü oldu be. İki tane saldırımın tekte kalmasına rağmen iki yüz otuz üçte kapattım günü. Şu doksan ikiler doksan dörtler var ya. Son saldırıdaki yaptığım hatalara benzer hatalardan gitti. Yoksa onlar da üç yıldızdı. Sabırsızım ya. Vallahi sabırsızım. Bir tane de defans yiyoruz şu an.
Bakalım sezon bitmeden kaçıncı sıraya kadar çıkabileceğiz. Bu videoluk bu kadar. iki saniye izleyip like atarsanız hem kanala hem videoya destek olmuş olursunuz. Güncel Clash of Clans haberleri için de kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
This is the moment we rise. This is the moment we rise. We are the best of the best. We will not back down our rest. So we drink from the cup of the winner. Hey!